Bu kadın rahim ağzı aşısı dediniz değil mi hocam?
Evet, evet.
Bununla başlayalım isterseniz. <clears throat> Bu hangi dönemlerde yapılması gerekiyor?
Elbette.
Gerekiyor mu? Önemli mi?
Evet, tabii bu da çok önemli bir konu. Rahim ağzı kanseri kesinlikle virüsle bulaşan bir hastalık. Yani diğer kanser türlerinden oldukça farklı ve dolayısıyla da her virüs ya da bakteriyle bulaşan hastalıkta olduğu gibi bir koruyucu aşısı var. Ve bu aşı zararsız bir aşı. Ve diğer aşılarda da olduğu gibi bunu erken yaşlarda öneriyoruz. Yani daha 15 yaş, 13 yaş, 18 yaş civarlarında öneriyoruz. Bazen şöyle sorular geliyor. Yani diyorlar ki efendim daha 15 yaşındaki kız çocuğun rahim ağzı kanseriyle ne ilgisi var? Ama zaten biz bütün aşıları küçükken, çocukken yapıyoruz.
Küçükken yapıyoruz değil mi?
Yani sonuçta daha yüksek bir bağışıklık elde ediyoruz o yaşlarda yaptığımız zaman. Koruyuculuğu yüksek bu aşıların tavsiye ediyoruz.
Bir zararı yok değil mi hocam?
Herhangi bir yan etkisi ya da olumsuz etkisi yok. Tabii kamuoyunda birçok yanlış, doğru bir sürü bilgiler uçuşuyor. İşte zararlıdır, şudur, budur diye. Bunlar zaten virüs de içermiyor. Yani tamamıyla gen teknolojisiyle elde edilen, rekombinant gen teknolojisiyle elde edilen aşılar. Dolayısıyla da hani bazı işte kızamık aşısında olduğu gibi zayıflatılmış, öldürülmüş virüs içermiyorlar. Aşı yaptıktan sonra işte kırgınlık, halsizlik, ateş şu bu olmuyor. Yani